Evet, yedi Ekim Cuma. Dur hapşıracağım. Hepsi hapşıramadım, kaçtı. Karl Oscar Isaac ve Araba Ticareti, namı diğer Avustralyalıları dolandırmama hikayemden bahsedeyim biraz. E, bu olay daha e, R T B'yi kurmadan, basketbol takımını kurmadan öncesi, sonra Avustralya'dan dönünce R T B basketbol takımını kuracaktım. Şimdi A B D'de şöyle, A B D'de böyle iki kapılı on yirmi bin dolarlık arabalar vardı. Anladın mı? Yine güzel. Şimdi bu custom'cılar bu arabaları alıyor. Dış kaputlarını, görünümleri hep değiştirip spor görünümü veriyor. Anladın mı? Şasisi masisi şey oluyor. Şimdi ben bunları da bu custom'cılardan böyle e, yine yirmi bin dolar civarlarında alıyorum yani. Anladım. Ama aldığımda hani güzel görünüm bir spor arabaya benziyorlardı ama bunlar <laughs> spor araba değillerdi. Normal iki kapılı on yirmi bin dolarlık arabalardı, tamam mı? Şimdi ben böyle aldım bunlardan, bu custom'cılardan bu tarz arabaları. Spor görünümde bunlar. Aldım. Ee, yirmi bin dolar civarlarında aldım. Gemiye yükleyip Avustralya'ya gidip orada bir milyon dolara ben bu elli arabayı aşağı yukarı e, satacaktım. Ee, öyle yapıyorum. Oscar Isaac'im, gittim Avustralya'ya. E, yani toplam on sekiz adedini böyle person, bireysel satarken geriye kalanını oradaki galericilere sattım derken elli milyon dolar cash nakitle, yani gemiyle A B D'ye geri dönecektim ki yani gemide bildiğin elli sayılır böyle elli, bin, elli milyon dolar vardı yani. <laughs> Sonra işte R T B'yi kuracaktım. Hani burada orada R T B basketbol oyuncularına falan para vermişsem o ara falan. E, bu paraları da vermiş olabilirim. E, helal para, emeğimle kazandım. Anladın mı? Ki arabalarda muhtemelen imza attım yani. Os-, şimdi ben ünlüyüm, Oscar Isaac'im koskoca. Hani benim zaten bir imzam yani on mil-, yirmi milyon dolar eder yani. Anladın mı? <laughs> Zaten arabanın bir yer, üç yerine imza atmışımdır. Anladın mı? E, yani dolandırma yok. Altın çizeyim. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Öyle oldu. Burada, e, gittiğimde biraz sanırım biraz da gezdim Avustralya'yı tabii ama vesaire. Bu spor görünümlü arabalar, e, yani bildiğin iki kapılı normal arabaydılar. Custom'cılar alıp bunların spor görünümü vermişti A B D'de. Ben de custom'cıları yine çok ucuza almıştım bu arabaları. Yani hani be-, neredeyse beş yap değişiyor falan beş bin T L dolarım ne farklı ne öyle bir şeyler yani. Yani yirmi, on bin, on beş bin T L almışsa beş bin dolar işçilik payı koyuyordu bu custom'cılar. Öyle ucuza aldım yani. Sonra gittim Avustralya'ya, öyle bir milyon dolara satıyorum yani bu arabaları.
Ee, o şekil. <clears throat> Sonra işte A B D'ye döndüğüm zaman da e, R T B basketbol takımını kurup onu şey yapacaktım yani. E, buradaki araba ticaretim böyle bir hikaye, böyle e, basit, öyle çok da uzun sürmedi, hemen yükledim gittim Avustralya'ya. Zaten Avustralya'da çok uzakta değildi, gemiyle en az iki dakikaya gittik yani. Orada hemen kurdum tezgahı, arabaları dizdim böyle, anladın mı? Bilmiyorum orada pazar, araba pazarı mı vardı acaba? Neyse oraya dizdim arabaları falan. on sekiz tane person satarken geriye kalanları galericiler de yani böyle dörtlü beşli altılı toptan aldılar yani. Derken <clears throat> bilmiyorum yani rüyalarıma göre cash'ler de dolu. Gemide bir sürü cash vardı, elli milyon dolar civarında falan. Amerika'ya dönüyorum. Öyle oluyor. Tabii ben bu işi yaparak çok daha fazla kazanırdım yani. Aynı taktikle böyle neredeyse yani Avustralyalıları bir on milyar dolar çarpardım ben. Atmıyorum yani. Anladım ama uğraşmak istemedim. Anladın mı? Basketbol takımıyla ilgilenmek istedim. O yüzden R T B'yi kurdum. Böyle tekrar bir daha sanırım bilmiyorum oraya en azından, anladın mı? Valla rahat çarpardım on milyar. <laughs> Ama benim dışımda bu ve benzeri şeklinde işi yürüten Avustralya ile o şekilde işi yürütenler vardı tabii. Onu da söyleyeyim. Anladın mı? Ee, <clears throat> ya yine bir kalabalık bir kesim Amerikalı vardır. Bunlar tatil için ya Meksika'nın o körfezlerin oralara gider ya da Avustralya'ya giderlerdi. Onu da söyleyeyim o şekilde mesela. Anladın mı? Ee, bilmiyorum öyle gittim. Valla bir milyon dolara sattım ama ben custom'cı Amerikalardan yirmi bin dolar dolaylarında aldım o arabaları. Dediğim gibi yani tabi dolandırma olmuyor ama o şekilde oluyor. Ee, onun dışında burada video kapandı. Ee, onun dışında Avustralyalılar, şimdi Avustralya'da da yerel araba markaları var. Şimdi bir nedenden ötürü Avustralyalılar arabalarına custom yapamıyordu. Ee, buradan Avrupa'ya custom custom dileniyordu. Bize custom custom bir şeyler ver. Avrupalılar biz de zor zor custom yapıyoruz diyordu. Anladın mı? Şimdi Avustralya ve Avrupalılar niye arabalarına custom yapamıyorlardı? Anladın mı? Biraz yani Avustralyalılar custom'a biraz açtılar. Yani var olan yani yerel arabalarını custom uygulamıyorlar. Uygulayamıyorlar bir neden ötürü. Artık yazılımlarını mı yani bu arabayı yapan firma yazılımları vermiyor ya da başka bir durumdan artık bilmiyorum, anladın mı? E, custom uygulamaya kalkarsa arabayı <laughs> bozuyorlar. Bir daha çalıştıramıyordu Avustralyalılar. O yüzden arabalarına custom uygulamıyorlardı ama custom arabalarda istiyorlardı. Yani benim hani Avustralya'ya getirdiğim o elli civarı custom arabalardı. Anladın mı? Ama öyle custom arabalardı.
Tabii benim tabii devasa araba koleksiyonum falan vardı yani altın. <laughs> Anladım yani, her şey para değil tabii ki de, anladım yani. Ee, onu da söyleyeyim, böyle iki tane büyük e, otopark vardı benim. Böyle lüks araçlarla dolu, anladın mı? Sen bu ar- o aralıkta, anladın mı? Yani o otoparkların da tapusu bana aitti. İçindeki <laughs> lüks ve güzel spor arabaların da hepsi benimdi. <clears throat> Neyse vesaire, anladın mı? Yani bir ara iki otopark dolusu lüks arabam vardı ama hangi aralık anladın mı? Bir aralık öyleydi yani şey olaraktan. Yani anladın mı? Neyse vesaire. Tabii otoparklar da büyük yani, anladın mı? Hani A B'de büyük otoparklar vardır ya, öyle büyük otoparklar, anladın mı? Hani neredeyse Arabistan'da var olan otoparkların altı yedi katı büyüklüğündeydi Amerika'daki bir otopark. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Vesaire yani. <laughs> Yani öyle bir sefer daha atma atayım mı dedim, yoksa boş ver dedim. elli milyon dolar var dedim. Basketbol takımı kurayım dedim. Sonra kurdum basketbol takımını. Dedim bu elli milyon dolardan biraz buraları harcadım filan. Anladın mı? Dediğim gibi mesela orada basketbol sahası kiraladım filan falan, anladın mı? Hayır, şimdi benim şey bankalarım para dolu ama en son getirdiğim parayı e, en dışa koyduğum için hayli harcayacağım zaman en son kazandığım parayı harcamış <laughs> oluyorum, anladın mı? Yoksa parasızlıktan değil. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ee, o şey anladın. Filan falan yani. <clears throat> Ee, öyle yani. İşte e, durum yok. Bu arabalar öyle arabalardı. Şimdi bu arabanın aslında içlerinde beğendiklerim vardı. Birkaç tane mesela ben de aldım bu tarz kastım ama tabii ben orada bazı oto parçalarını da değiştirmeyi şey ettim tabii, anladın mı? Yani birkaç tane beğendiğim falan var. Tabii ben yirmi bin otuz bin dolar alıyorum ama öyle ama o şöyle hani <clears throat> ne alıyordum yani, şansım olsun. <clears throat> Ee, ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Böyle bir ticaret yaptım yani o ara. Ee, yani aslında hani Avustralyalılara baktığımda da onlar da memnundular. Anladın mı? Dedim orada biraz kastıma bir açlık vardı. Anladın mı? Avrupa'dan da custom araba sağlayamıyorlardı. E, benim dışımda bu olayları benzer şekilde Avustralyalılarla yapanlar vardı. Ben hani benden önce de birkaç kişi vardı. Benden sonra da birkaç kişi yine Avustralya'da bu olayı o şekilde girdi tabii ama yani ben orada elli adet araba sattım Avustralyalılara spor günümde ama o şekil custom spor olan, anladım. Vesaire eksi diyeceğim bir şey yok. Karl Oscar araba ticareti diyeyim. E, hatta Ra mı diyeyim buraya? Biraz e, custom, biraz e, Ra denilir aslında buraya. <laughs> Aynen, Ra diyeyim ben en iyisi buraya.
Karl Oscar Ra ve Araba Ticareti ya da namı diğer Avustralyalıların dolandırılmama hikayesi. Yani bak bu biraz rahalık bir durum olabilir aslında. Yani sonuç olarak e, arabalı işte öyle yani. Öyle elli arabadan elli milyon dolar civarı bir para kaldırdım yani. İşte sonra da işte R T B takımını, basket takımını kuracaktım. Dediğim gibi sanırım dört beş lige katıldık üç yılda ve iki şampiyonluğumuz var. iki kupa kaldırdık sanırım. Sonra işte o arada yani iki üçüncü yılın oralarda sonra işte kahverengi şekeri icat edecektim. Derken öyle takılıyordum yani şey olaraktan. Ya bir şey vardı yani Ferrari'ye benzeyen bir custom araba vardı. Bunu sanırım ben mi diğerleri mi ne bilmiyorum. Ben de olabilir. Avustralya'da bunu satmıştık. Avrupalılar bunu Avustralyalılar da görüyor. Diyor Ferrari diyor uf diyor bunlardan bilmem binlerce adet Avustralyalılara binlerce adet ver filan bir şeyler diyor filan falan. Avustralyalılar da e, diyor biz üretmedik filan Amerika'nın geldi filan falan diyor. Şimdi orada şöyle olmuştu. Bu birinci yılın sonlarına doğru ne yani basket maçından çıkmışız falan falan. Anladın mı? Orada gidiyordum ben e, stadyumda yine bir anladın mı? Yani dedim o ilk yıl dedim ligde yani ilk başta biraz kötü oynadık. O ligi kaybedecektik ama yine de e, sonuna kadar gittiydik. Sonra işte o basket sahasında orada bir yerde birileri benimle görüşüp bana sipariş vermeye e, ayaküstü öyle bir sohbet etti sanırım. Anladın mı? Diyor Fer, e, pardon Ferrari mi dedim, pardon yanlış dedim, Lamborghini. <laughs> Yanlış şey ben Lamborghini görünümünde customlamışlar, anladın mı? Biraz Lamborghini gibi görünüyordu. Bunu Lamborghini görünümündeki bu custom arabayı Avustralya'da gören Avrupalılar bunu istiyor yani bir yüzlerce adet, anladın mı? Belki binlerce adet. Böyle basket sahada terler içindeyim falan falan. Gidiyorum bana ayaküstü yolumu kesip böyle böyle araba var falan falan fotoğrafını gösteriyorlar falan falan, anladın mı? Diyor binlerce adet binlerce adet falan falan diyorlar bana falan falan. Ee, diyorum no ben değil ben değil yapıyorum onlara öyle başımdan <laughs> sağladılar. Öyle de bir şey oldu orada yani o iki yıl R T B'nin o iki yıl, anladın mı? Ki yani sanırım benim koleksiyonumda da vardı ondan ama benim de hoşuma gitti. Anlatabiliyor muyum? Ama öyle şey yani. Yani custom'cının biri yapmıştı sanırım o Lamborghini görünümünde ama versiyonu, anladın mı? Tabii sen bu custom'cının da o arabadan binlerce adet üretmeye imkanı yoktu yani. Belki bir yine altmış seksen tane ne üretirdi sanırım. Yani çünkü benim de hoşuma gitti. Ben de sordum galiba herhalde bu, bu tarzdan kaç tane üretirsin bir şey Ee, sormuştum. Anladın mı? Öyle güzel, öyle bir custom arabaydı yani, öyle, anladın mı? Yani tabi Lamborghini markasını ben kurduydum dediydim, anladın mı? Ee, yani on iki adet araba markası kurdum. Orada hangi car hangi araba adlı videona bakarsanız hangi carken Lamborghini kurduğumda söyledim, anladın mı? Ve Lamborghini'nin kurulma hikayesinden de bahsettim. Ta şeye dayanıyor Lamborghini kurulma hikayesi. Geleceğe Dönüş filmine dayanıyor yani. Orada oradaki arabayı custom bize yapmıştık. Anladın mı? Dedim o yönetmeni tanıdık yönetmen de, anladın mı? Oradan e, sonra ben hani benim üstü örtülü Lamborghini duru vardı. Sonra marka kurup o versiyon piyasaya sürüyorum derken sonra bir model üretiyorum. Bir başka yeni model daha ürettim Lamborghini derken filan falan. O şekilde yani Lamborghini hikayesi, anladın mı? Ama Oscar Isaac'ken e, o şekilde yani Lamborghini tarzında diyeyim bir arabaydı. Custom yapılmıştı ve öyle yani. O şekil yani terler içindeyim amınayım diyorum falan falan orada yani sağ stadyumun içinde bir yerde herhalde soyunma odasına gidiyorum falan. Önüme yazıyor böyle diyor Lamborghini Lamborghini kastık mastım bir şey yerde Avustralya falan falan. Yani biraz da aksanları biraz da İngilizce pek bilmiyorlar sanırım, anladın mı? Onun gibi resim falan da gösteriyorlar. Tabii resim görünce hemen şey ettim olayı. Ama orada binlerce binlerce adet dedi. Dedim ya o custom'cının binlerce adet üretemeyeceğini bir neden ötürü biliyorum. <laughs> Sordum galiba. <laughs> Dedim seksen adet falan üretirim ama daha fazla üretemem, mal yok falan. Şu yok, o yok, o vermez falan olmuş diye sor bana. Dedim ben ne bilmiyorum diye haberim yok dedim ona onlara, anladın mı? Öyle saldım başımdan onları. Vesaire öyle e, bu araba ticareti böyle bir araba ticaretiydi. Bu arabalar görünürde spor araba, özünde iki kapılı on bin dolarlık on beş bin dolar A B D'de bulunabilen arabalardır bunlar. Alıp spor görünümünde customlamışlar. Anladın mı? Üzerine beş bin dolar işçilik payı koymuşlar falan falan. Aldım bu custom yerden Avustralya'da bir milyon <laughs> dolara sattım <laughs> e, vesaire. Ekstra ekleyeceğim bir şey yok. E, sonrası öyle bir durum oluyor. Anladın mı? Vesaire vesaire öyle bir e, ticaret olayıdır ve öyle yani yani vesaire.